Peki devlet nerede burada?
Ha.
Şimdi hani bunu da mesela sormamız gerekmiyor mu?
Gerek.
Şimdi mesela hani koalisyon dönemleri olsa ya da her iki yılda bir seçim olsa, yani bir siyasette iktidarda bir istikrarsızlık olmuş olsa o zaman şöyle olabilir. Yani sürekli iktidar değişti. O sırada kimse hani kurumlara, kamuya hakim olamadı. Bu tür işte hani şeylerin olması normal ama 22 yıllık da bir iktidar var. Şimdi siz de gerçekten deneyimli bir siyasetçisiniz. Yani bir okuma yapabilme açısından. Yani burada mesela tamam çok da şeyler atlattık. Yani 15 Temmuz'u atlattık. Bir sürü de böyle facialar atlattı Türkiye ama yani burada yine de çalışması gereken bir kurum değil mi? Mesela Soylu döneminde hiç bu tür operasyonlar olmuyordu. Şimdi mesela ben Ali Yerlikaya değil mi İçişleri Bakanı ismi?
İçişleri Bakanı.
Ali Yerlikaya'ya baktığım zaman onun operasyonlarına diyorum ki herhalde Türkiye'de iktidar değişti filan diyorum. Şimdi bu kadar böyle o kara paralar aklanırken bu güzellik salonları, bunlar kuruluyor yani bu şirketler.
Siz o farkı nasıl görüyorsunuz?
Devlet kurumları bunları görmüyor mu? Bunları denetlemesi gereken.
Ben daha öte bir cevap vereyim. AK Parti kendi tarihinin ilk defa siyaset sosyolojisi diliyle kendiyle en ağır yüzleşmesini yaşıyor. Sebep şu, siz de biliyorsunuz geçmişte AK Parti'nin temel özelliklerinden birisi dip dalgayı iyi fark etmek.
Evet.
Şimdi üzülerek ifade ediyorum. Özellikle 15 Temmuz'dan sonra, yani 2007'leri hatırlayın, 2004'e gidelim.
Hı hı.
İşte ben İstanbul'da kurucusuyum ama benim 50.
Evet.
yılım mücadele hayatında.
Evet.
Yani 1973 ve 2023.
Onlar da az badire değildi 2007, 2004 işte o Cumhuriyet mitingleri değil mi?
Bakın
Yani evet.
ifade edeceğim. Şimdi o süreç 15 Temmuz'dan önce özellikle AK Parti dalga boyunun üzerinde duracak bir dil üretiyordu. Ve toplumsal okumaları son derece güçlüydü. Fakat 15 Temmuz'dan sonra 15 Temmuz'un millet ve devlet aklı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 15 Temmuz kalkışmasının tasfiye edilmesinden sonra AK Parti'de tepe yönetimlerinde bu millet bize mecbur psikolojisiyle hareket edildiğini görüyorum.
Evet.
Bu çok tehlikeli. Bunu açıkça da yazıyorum. Niye tehlikeli? İşgal girişiminde sokağa çıkan kitlelerin duruşunu, aklını, tarzını ve beklentilerini eğer iyi okumazsak bu bizi yanıltır. Ya da düşünün, ben saat 9'a 20 kala konudan haberdar oldum. Anında, anında çok çabuk karar vermem gerekiyordu. Kararım şu. Nereden? Dedim ki ben mutlaka bir yere ulaşmalıyım.
Evet.
Sabit bir yerde, bunun adresi il teşkilatıdır. Yanımda olan kardeşime teşekkür ediyorum kendisine. Hiç tereddütsüz yanımızda durdu. Ben çekip gidiyorum. Benim çoluğum çocuğum var demedi. Önce gittim ablamın evine, Kasımpaşa'da. Abdest aldım. Bir büyük halamız vardı. Elini öptüm. Ondan sonra il binasına gittim. Şimdi orada binlerce insan, Saat 10.30 civarlarında, 11 civarlarında. Bu insanlar niçin oradaydı? Bu sorunun cevabını bu millet verdi. 15 Temmuz'dan sonra gücün kontrolsüzleşme riski ortaya çıktı. Şimdi bunları niye açıktan bu kadar söylüyorum? Biliyorum arkadaşlarımızın hoşuna gitmeyecek. Yani özellikle
Aday adaylığı döneminde de işinize çok yaramayacak.
Ama siz şöyle hakkınızı teslim etmek lazım. Siz hep makul bir şekilde eleştiri yapan bir isimdiniz.
ben bundan vazgeçmem.
Ama bunlar söylediğiniz şeyler bayağı ciddi eleştiriler.
Evet, evet.
Şimdi arkadaşlarımızın hoşuna gitmeyecek bunlar. Ama ben Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın dünyanın bu zor geçiş döneminde, bir geçiş dönemi yaşıyoruz.
Evet.
Gazze 7 Ekim'den sonraki süreç. Dün dikkatinizi çektim bilmiyorum. Gazze'de yapay zekayla savaş nasıl yönetilirin tatbikatı yapılıyor ya. Yapay zeka algoritması insanların uydu üzerinden cep telefonları, araçlarına yer tespiti yapılarak nasıl uzaktan kontrollü, ortadan kaldırılacağı, katledileceklerinin testi yapılıyor Gazze'de. Şimdi dünya bunun üzerinden çoklu geçiş yaşıyor.
Evet.
Yani bir yandan her şeyin yönetme biçimi yapay zeka devrimi üzerinden değişirken öbür taraftan güçler arası çatışmada İsrail'in soykırımı, İsrail katliamlarından sonra dengelerin nasıl oluşacağı noktasında şimdi düşünün, durduk yerde Haris diyor ki biz İsrail'in Gazze'deki yerleşim yerlerinin işgaline izin vermeyeceğiz diyor şimdi. Ne oluyor? Kim kimle kavga ediyor? Dökülen Müslümanın kanı. Biz İsrail'in Filistin'e katliamlarını konuşurken, El-Kassam Tugaylarının İsrail'e karşı direnişini konuşurken arkada başka bir şey oluyor. Birileri bölüşüyor, birileri paylaşıyor, birileri ticaret yapıyor, birileri aklınıza ne geliyorsa.
Ticaret yapıyor.
Şimdi böyle bir süreçte Türkiye'nin Sayın Erdoğan karakterinde sokakla bağı seven sevmeyen ya noktasında evet diyen bir noktada ben bunları niye söylüyorum? Bu ülkenin bir daha 90'lı yıllara dönme hakkı yok.
İnşallah dönmez de.
90'lı yılları siz de biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz.
Evet. Allah göstermesin. Evet.
Biz de o ve o 90'lı yılların biliyorsunuz ki en temel özelliği Sovyetler yıkıldı. Türk devletleri bağımsızlıklarına kavuşma sürecinde biz içeri kapandık. Birileri bize dünya yeniden sistemik olarak yenilenirken bizi içeriye mi tutsak etmek istiyor sorusunun cevabında ben de diyorum ki arkadaşlar, AK Parti'deki özellikle yönetim kademesindeki arkadaşlar dipteki dalgayı doğru okuyun.
Ne var dipte dalgada? Yani
Dipteki öfke var, siyasete soğuma var. AK Partili kadroların, teşkilatların bir kısmına ciddi öfke var. Şimdi bunu duymak istemiyor arkadaşlar. İllerde var. Aday belirleme süreçlerine köklü itiraz var. Tarzını köklü itiraz var. Enteresan bir şey gelişti. Şimdi bir de var. Alıyorum ben haberleri. İşte Metin abi niye aday adayı oldu? Allah Allah. Aynı şeyi CHP'de de görüyoruz. Bülent Kerimoğlu Büyükşehir aday adaylığını açıkladı. Efendim vay sen niye aday adayı oluyorsun? Allah Allah. Şimdi Allah aşkına soruyorum, bu dondurulmuş akıldan ne çıkacak? Siz teşekkür edeceğinize. Metin Külünk niye aday oluyor?
Kardeşim Metin Külünk mücadele hayatında 50. yılı en demokratik hakkı, en temel hakkı çıktı. Özgün ve özgürce, hem de hiç kırmadan dökmeden, analize dayalı, hamasete dayalı değil. Hamaset. Bakınız demin konuşuyordunuz siz. 2019'da Sayın İmamoğlu'nu kazandıran en temel faktörlerden birisi bizim o süreç yönetilirken Sayın İmamoğlu'nun şahsına yönelik son derece işi kişiselleştirerek şahsına yönelik üslup değil, tavırdı. Kardeşim bu toplum bunu sevmiyor ya.
Pontusçu falan derdi.
Yani bu toplum bunu sevmiyor. Bu toplum, ben onun içinde bundan sonraki hiçbir konuşmamda Sayın İmamoğlu ile şahsıyla alakalı hiçbir şey konuşmam. Konuşacağım tek şey başardıkları, başaramadıkları ve arkadaki yani muhalefet ve iktidar için bu seçimlerin perspektifi nedir bunu anlatırım ben. Şimdi burada devlet nerede sorusu. 15 Temmuz'dan sonra gücün çok daha ötelere taşmasından kaynaklanan, üzülerek ifade ediyorum, derebeylikler oluştu. Sayın Erdoğan müthiş bir güç. Sayın Erdoğan'ın gücünü elinde tutan olduğu yerde kendi çıkar alanını oluşturdu. Hangi anlamda çıkar? Maddi ve manevi çıkar alanını oluştu. Hepsi için söyleyemem. Bu tamamına yönelik böyle bir cümleyi söyleme hakkım yok. Bu nezaketsizlik olur ama haksızlık da olur.
Haksızlık da olur ayrıca. Evet.
Öyle bir haddim yok benim.
Evet.
Ama toplum, Yıldıray Bey, Elif Bey, toplum iyiler üzerinden gitmiyor. Toplum gördüğü kötü örnekler üzerinden sorgulamasını. Bu da bu toplumun gayet doğal hakkı. Gayet doğal hakkı. Bunda bir şey yok ki. Hele de dijitalin etkin olduğu bir dönemde, dijitalin şeffaflaştırdığı, her şeyi camlaştırdığı, yani camın arka yüzündekini camın ön yüzüne yansıtır hale geldiği bir süreçte sorgulanmaktan daha doğal ne var?
Evet.
Eleştirel yaklaşılmaktan daha doğal ne var? Ne var? Gayet doğal bu. Zaten işin doğası da bu değil mi? İnsanın tövbe etmesi ne demek? Her an yüzleşmesi demek değil mi? Dijital aslında siyasetçiye müthiş bir fırsat veriyor. Hangi fırsatı veriyor? Kendinle yüzleşme fırsatı. Eğer değerlendirmesini bilirsen. Şimdi ne oldu? 15 Temmuz'dan sonra Sayın Erdoğan müthiş bir güç. Evet, her anlamda müthiş bir güç. Bu güç üzerinden belli noktalarda kontrol edilemeyen, edilmeyen derebeylikler oluştu. Ve bu derebeylikler maddi ve manevi çıkar alanları oluşturdu. Teşkilatlara kimseyi yaklaştırmadılar, yaklaştırmak istemediler. Teşkilatları kendileri derebeylik aklına göre dizayn etmek istediler. Toplumun itirazı, kapıları belli kısımda kapattılar. Yani toplum iletişim kurma bugün siyasetle ettiği yerler var tabii ki, yani hiç şüphesiz var.
Hala devam ediyor mu?
Dolayısıyla Sayın Ali Yerlikaya'nın raftan indirip harekete geçirdiği bütün operasyonlar toplumun hafızasında bilinen, Neden bunlar bu kadar rahat hareket ediyor diye sorgulanan Ali Bey, Sayın Bakanımız bu anlamda harekete geçince toplumun çok öne ayırt etmeden CHP'lisi, MHP'lisi, AK Partili kim olursa olsun herkeste müthiş bir rahatlama ve bir Sayın Bakanımıza yönelik parti oluşturdu.
Sempati oluştu. Demek ki olabiliyormuş değil mi? Yani aslında normal, evet.
O derebeyliklere yönelik bir şey yapıyor, öyle mi? O operasyon yapıyor.
Bakın derebeylikler salt bir alana kitlemeyelim. Bir mahallede dahi derebeylik var. Ne?
O kadar.
Kim o? Bu işte oradaki AK Parti hareketinde temsil makamında olan bir kardeşimiz. O gücü ele geçirdiği zaman müthiş bir otorite hissediyor kendinde.
Kullanıyor.
Bunu ben kastederken niceliksel bir kasıttan yola çıkararak hareket etmiyorum.
Küçüklü büyüklü yani bunlar.
Fark etmiyor. Bir, ama bu aynısı CHP'de de var. CHP'de de özellikle yerel yönetimlerin etkin olduğu yerlerde.
Belediye.
Şimdi gidin İzmir'e. İzmir'de CHP'nin tabanındaki klasik CHP aklıyla hareket eden, yani kamu hakkı noktasında, kul hakkı noktasında hassasiyeti yüksek insanların hepsi CHP'li belediyelerin çok önemli bir kısmından yaka silkiyor. Ama niye kazanıyor? İdeolojik gerekçeyle oy verdikleri için ben diyor ki CHP kimi koysa seçerim mantığıyla. Şimdi bu bahsettiğim derebeylik modellemesi maalesef başta da ifade ettiğim gibi siyaset sokakta güvenini eritiyor, eriyor demiyorum bakın. Eritiyor. Eritmesinin sebebi de bir genç adam için siyasetçi kim biliyor musunuz? Çok kolay yoldan zenginleşmek için hareket eden adam. Bu kimi de töhmet altında bırakıyor? Bu çizgide asla olmayan yüzlerce, binlerce masumane hareket eden, iyi niyetle hareket eden, içtenlikle hareket eden insanları da gölgede bırakıyor. Yazık günah değil mi? Bundan arınmak mecburiyetindeyiz. Bunu görmek zorundayız. Çünkü sokak siyasete güvenmiyor. İtibar siyasetin yönetimleriyle tabanları arasındaki itibar yerlerde. Bunu görelim. Bugün sokak, bakınız siyasetçiye baktığı zaman yoksulluk, ciddi bir yoksullaşma tehlikemiz var.
Evet.
Riskimiz var. Açık bu toplumun.
Bu tepki o yaratıyor değil mi şu anda? Yani çünkü seçimde o şey olmadı sonuçta.
Eşim, Yıldıray Bey kardeşim, bir yılda hayatımız 4 kat güçleşti. Ben evimde eşim ve kızım pazardan alışveriş ediyor. Ben kızımın pazardan dönüşte, markete gittiğinde dönüşteki tepkilerinden okuyorum. Baba dün geldi söyleniyor. Şimdi peki asgari ücretle geçinen ne yapacak? Emekli maaşı Bu standartta olan ne yapacak? Sabit gelirli ne yapacak? Kira fiyatları 15 bin liradan aşağı kira fiyatları. Şimdi
Bütün bunların faturası AK Parti yerel seçime çıkabilir mi? Çünkü genel seçime çıkmadı.
hiç şüphem yok çıkar. Eğer sokakla inatlaşılırsa, sokağı anlamamakta inat edilirse, bakınız ben 89'u anlatayım size. Ben 89'da Sayın Cumhurbaşkanımız Beyoğlu Belediye Başkanı adayıyken benim abim Necdet Bey de Fatih Belediye Başkanı adayıydı. Ve Necdet Bey'in çalışmalarını koordinasyon merkezinde biz vardık. Anavatan Partisi Özal gibi bir isim. Bugün AK Parti'nin başardıklarının önünü açan en kritik isim rahmetli Turgut Bey'dir. Yani AK Parti Özal döneminin başardıkları üzerinden devam etti. Hatta açtı. Bedrettin Dalan gibi 84'ten 89'a kadar İstanbul'da büyük işler başarmış bir belediye başkanı. İki güç ve 89 seçimleri Anavatan Partisi'nin, çünkü millet Anavatan Partisi'nin hem rahmetli Özal'ı ve etrafındaki kadroyu hem de Sayın Dalan'ı başardıkları üzerinden toplumun kesinlikle kendilerini ödüllendireceği zannetme rahatlığı ve psikolojisiyle hareket ettiler. Şimdi de ben 2019'da da uyardım. 2018'in Ekim ayında Altınbaş Üniversitesi'nde öğrencilere verdiğim ve Bahçeşehir Üniversitesi'nin siyaset okulunda anlattığım derste dedim ki bakın, eğer sokakta inatlaşılırsa, sokağın beklentilerini karşılayacak aday profilleriyle alana girilmezse, şimdi bu seçimde buna ilaveten söylüyorum, bu seçimde bir, siyasetin üzerindeki yolsuzluk tırnak içerisinde tamamını tenzih etmekten haya ederim, tartışmalarının güçlü bir şekilde üzerine gidildiği sokakta güvenilir hale gelmezse, AK Parti hareketinin içerisindeki sızmış unsurların bu anlamda AK Parti'yi kendi çıkarları için kullanan modellemelerden vazgeçildiği açık hale getirilip ve özellikle yerel yönetimlerde, yerelde sokağın tartıştığı, sokağın bildiği isimler bu süreçte tasfiye edilmezse saygın.
Genel yönetimlerde diyorsunuz.
Evet, sokağın tartıştığı isimler var. Yıldıray Bey kardeşim.
Kimler diye sormayacağım.
İsim vermem ben.
Evet, ama yani belediye başkanlarını bahsediyorsunuz.
Ben tabii ki yani benim derdim şahıslar değil. Benim derdim bu ülke.
Yani bunlarla ilgili iddialar var.
Dolayısıyla tabii yani sokak, bakınız sokağın gözünden hiçbir şey kaçmaz.
İnsanlar da bunları konuşuyor.
Siz istediğiniz kadar yokmuş gibi kabul edin. Sokağın gözünden kaçmaz. Bugün sokak bazı yerlerde Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin üzerindeki gölgeyle bizim arka hepsi için değil.
Bunu da görüyor.
Bir kısmı sokağın tartıştığı yerlerde aynı şeyleri konuşuyor. Bir farkı yok. İlaveten söylüyor. Bakınız bugün ciddi anlamda toplumun %60'lık kesiminin ciddi geçim problemi. İstanbul'da herkes Emirgan'da yemek mi yiyebiliyor? Herkes Bağdat Caddesi'nde yemek mi yiyebiliyor? Yani restoranlar dolu. Şimdi bizim bir takım arkadaşlarımız seçimden önce yaptılar bu hatayı. Efendim şu kadar cep telefonu satılıyor, bu kadar daire satılıyor. Daireleri kim alıyor? Cep telefonlarını kaç kişi alabiliyor?
Kaç kişi alabilir? Herkes Beşiktaş'ta sahilde yemek mi yiyebiliyor İstanbul'da? İstanbul'un periferi iki çevresinde 10 milyon bir nüfus Beşiktaşlı ile eşit değil. Şişli'nin bir hattıyla eşit değil. Üsküdar'ın bir hattıyla eşit değil. Kadıköy'ün hattıyla eşit. Hatta Kartal'ın E5'in üstüyle E5'in altı denizin sahil birbiriyle eşit değil. Şimdi bunu görmeden <clears throat> ve özellikle son finansal sıkıntılı sürecin alana direkt baskı yaptığının ortaya çıkardığı %60'lık bana göre bu insanların geçimle ilgili problemlerini görüp bunlara yönelik adımlar atılmadığı zaman bir de üstüne üstlük açık yüreklilikle ifade edeyim, adaylar sürecinde biz kimi koysak kazanır, merkezden belirledik gönderiyoruz, bunu seçin üslubuyla hareket edilirse 31 Mart sabahı 1 Nisan sabahı Türkiye'de erken seçim konuşulur. Ve Cumhurbaşkanımız Beştepe'de rahat oturamaz, rahat oturamaz.
Bu kadar.
Ben bunu yaşadım, ilk defa görmüyorum bunu ben. Ben bu filmi çok gördüm. Benim 22. 23. seçimim. Türkiye'de 73'ten sonrası bütün iktidarları bizatihi yaşamış birisiyim. Ve daha büyük tehlikeyi söyleyeyim ben size. Türkiye ciddi bir siyasal kaos tehlikesinin içerisine girer. Ve bu siyasal kaos tehlikesi de dünyanın bu büyük geçiş döneminde Türkiye'nin bütün bu gelişmeleri ıskalamış ve içeriye tekrar kilitlenmiş ülke olma tehlikesiyle Türkiye'yi baş başa bırakır. Onun için yerel seçimler bir anlamda Türkiye'nin istikametinin de, evet, şimdi bunu görüp, şimdi görüyorum ben.
O kadar önemli.
Şimdi dün birisi diyor ki Rize'nin bir ilçesinde, bir ilçede onlarca siyaset yapan arkadaşımız var. Yani 22 yılını mücadele vermiş. Tutmuşlar bir bürokrat kardeşimizi istifa ettirmişler. Ya abi diyor, bu şehirde, bu ilçede bu arkadaşlarımız yıllardır sokağın sevdiği insanlar. Kim bunu yapıyor? Şehrin etkili olan isimleri çıkıyor, istifa et diyor. Seni diyor aday yapacağız diyor. Geçen gün bir yere gittim, bir ile gittim. Abi diyor işte şuranın diyor kamu bürokratı diyor haber veriyor diyor. İstifa ediyorum. Geliyorum bana ev ayarlayın. Şimdi Allah aşkına 22 yıllık bir harekette bunu yapmaya kimin ne hakkı var?
Yani başka bir şehirden gelecek oraya.
Gelecek orada o kadar.
Biraz böyle AK Parti'nin devletle de bütünleşmesinin de sonucu değil mi bunlar?
Tabii ki çünkü AK Parti'deki arkadaşların bir kısmı kendini devlet görmüyor.
Bürokrasiyle.
Yani tek parti şeflik dönemindeki hani CHP devlet aynı hatayı tekrarlama riski var. Halbuki AK Parti sivil bir hareket.